gitme. Sonbahar oluyorum, sonrası hiç. Ağaçlar bitmesinler. ne olursun boyunlarını. Neden akşam oluyorum tren kalkınca? Kırlangıçlar birdenbire çekip gidince. Mendiller sallanınca neden tıkanıyorum? Öyle çok acımasız ki, öyle birdenbire ki, Az önce Çiçekler nasıl da diken diken Gitme Sonbahar oluyorum Sonrası hiç O sularda çimdik Bitti Köprüleri geçtik Bitti O elmanın tadı orada O kuş çoktan öttü bitti Artık çocuk değiliz Susarak da bir şeyler diyebiliriz. Günler devlet alacağı, Yıllar bir kadehcik bozulur akı. Oyunlar oyuncaksı, Oyuncaklar eski şarkı. Kavaklara oklu yürek çizip, Duran o çakı, Nerede şimdi, nerede? Gitme. Sonbahar oluyorum, Sonrası hiç.